Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, yeni aldığım kaskımı tanıtmaya çalıştım. Çalışacağım. Konuşamadım. E, Axxis'in Draken Mat Siyah kaskı. E, ben Bimotax'tan aldım. Hem çok uygundu. Diğer firmalara göre çok uygundu. E, Trendyol'dan aldım. İndirim vardı. Yani reklamda değil bu. Nereden aldığımı, ne zaman aldığımı söylüyorum zaten. E, Bimotax'ın bir indirimi vardı. Normalde bu kaskın fiyatı en ucuz beş yüz yetmiş beş T L. E, beş yüz altı liraya indirime girmişti. Sepette ek indirim veriyordu Bimotax mağazası. E, daha önceden Bimotax'tan eldiven ve e, birkaç motorum için yedek parça almıştım. Hatta onu da şöyle göstereyim. Bunu alalı bir aya yakın falan oldu. Ben e, piyasalar malum dolar bazlı olduğu için artıyor. Ne olur ne olmaz ya, bu kronik bir sıkıntı benim motorumda. Falcon Freedom iki yüz elli. Bu kronik bir sıkıntı olduğu için yarın bir gün kırılacağına adım gibi eminim. Ne olur ne olmaz diye bu zincir korumasını aldım. Şöyle göstereyim. Bugün de e, ondan önce de bir eldiven almıştım. Bundan önce, korumadan önce bir eldiven aldım. E, eldivenden de gayet memnunum. Gerçekten çok hoştu. E, özel olarak hatta eldivenim burada mı? Eldivenim, bayağı bir eldivenim var. Hepsini farklı yerlerde kullanıyorum. O yüzden o aldığım eldivenlerde göremedim. Paketleme olarak güzel paketlemişler. Onu söyleyebilirim. Gerçekten güzel. Kutuda geleceğini ben zannetmiyordum. Gerçekten onu söyleyeyim. Ben hani dedim ki bunun torbaları oluyor ya arkadaşlar. Torbada e, gelir diye düşündüm. Firmada şeyde e, neydi onun adı? Yurt içi kargoda böyle bir tane uyduruktan bir kıytırık poşete sarar öyle gelir diye düşündüm. Kutu Axxis'in orijinal kutusuymuş. Bakalım. Şimdi şurasında bir kabartı var. Şöyle gösterelim. Şurasında bir kabartı kalmış. Kaskın neyinden dolayı bilmiyorum. Gördünüz zaten kutuyu yeni beraber açtık. Ee, umarım baskıya maruz kalıp zarar görecek bir kısmı değildir mod şeyin, e, kaskın. Kutusu güzel. Şöyle çıkaralım kaskımızı. Kutusu basit, normal. Ben kutuları saklıyorum bu arada. Bilgisayar parçamın kutularını da saklıyorum. Evet. Ne geldi? Axxis'in kullanım talimatı sanırım. Şöyle kaskımızın kılıfını çıkartalım.
Oo, bence hoş. Şöyle göstereyim. Bence gayet hoş. Yani şeyde biraz e, daha uyduruk duruyordu işin gerçeği. Hmm, sitede biraz daha uyduruk duruyordu. Ben de alırken şey düşünüyorum ya dedim, daha sonra beş yüz lira dedim. Ben öbür aldığım kaskı mesela iki yüz liraya almıştım. Bir buçuk iki sene önce falan. Şu an o kask bile dört yüz T L. Şu kaska beş yüz T L dedim. Hiçbir şey dedim şu kask için. Ee, ama beklediğimden güzel çıktı. Bu bir gerçek. Ee, X L sipariş ettim. Onu söyleyelim. E, D O T V C sertifikası var. Bu sertifikalar nedir arkadaşlar? Daha önce bir kask videomda sanırım bahsetmiştim. Yine bahsedeyim. E, her, e, şimdi bu sertifikalar çıkarken bu güvenlik sertifikaları çeşitli ülkelerin D O T V C nerede tam bilmiyorum. Hazırlık yapmadım. Çünkü kargom çok erken geldi ve direkt dayanamadım, açmak istedim. E, her ülkenin bir, her ülke demeyeyim de bazı ülkelerin güvenlik sertifika deneyleri oluyor. Yani bu deneyler nedir? Örnek veriyorum, biri kaskın burasına, burasına, burasına bir e, güç uyguluyor, basınç uyguluyor, darbe uyguluyor, ne bileyim su, e, ısı, ıvır zıvır bunlar uygulayarak bir e, güvenlik testine tabi tutuyorlar. Bunlar da ülkelerin e, hangi sertifikasına ait olduğu. Örnek veriyorum, D O T Fransa'nındır, misal sallıyorum. E C İngiltere'nindir. D O T'ta yirmi tane e, noktaya on kilopaskallık şey uygular. E C'de otuz tane farklı noktaya on beş kilopaskallık bir kuvvet uygular. Sallıyorum tamamen farzı misal. E, kaskta şöyle bir bakalım. Kaskın arka duruşunu beğendim. Şu arka kısmını beğendim ama şurayı beğenmedim. Şu kısmı beğenmedim. Ama e, yanlış hatırlamıyorsam burayı şey olarak kullanabiliyorlardı. Yanlış hatırlamıyorsam dediğim gibi. Bunlar mesela çene için de geçerli bu söyleyeceğim şey. E, bu kısmı söküp kamera takmak için kullanıldığını duydum. Doğru mu değil mi bilmiyorum. E, bunun yerine şöyle çift kanal, şöyle gösterelim. Bunun yerine şöyle şuralardan çift kanal yapıp şu ortadaki kötü görüntü bence giderilebilirdi. Ben o, o şekilde düşünüyorum. E, mat şey, e, siyah vizörle geldi. Şimdi vizörümüzü de kaldıralım. Bakınca bence güzel duruyor. Şimdi kaskın e, X L dediğim gibi X L siparişi verdim. Umarım büyük olmaz. İnşallah. Gözlük bizim için çok büyük bir sıkıntı biliyorsunuz. Şöyle çıkaralım.
Özellikle bunu gözlükle, sesim geliyor mu bilmiyorum ama özellikle bunu gözlükle denemek istiyorum. Çünkü gözlük kullanan arkadaşlar çok fazla. Ee, o yüzden hani bu kaskın gözlükte falan nasıl olduğunu illa soracaklardır. Şöyle söyleyeyim, ben X L siparişini verdim. Ee, evet. Yani şu an kendimde birkaç denemesini falan yapıyorum. X L siparişimi verdim. Şu an kafama tam oturdu. Öbür kaskım da X L'ydi. Ee, bu kaskım kafama tam oturdu. Ee, güzel bence. Şöyle de bir şey yapalım. Gözlüksüz göremiyorum. Vizörünü kapatalım. Şöyle bir bakalım. Ya şurası işte hoş durmuyor. Şura biraz kaba durmuş böyle. Bu kabalık yerine şurayı biraz daha kaska yassı yapıp şuradan çift kanal, mesela şu gözüken yerlerden çift kanal yapılabilirdi bence. Ama yine de beş yüz T L'lik bir kask için gayet uygun olduğunu düşünüyorum. Ee, ben kaskımı olup olmadığına bakarken kafama sıkmasını, ilk etapta kafamı sıkması gerekiyor bence. Daha sonra zaten tam kafanız oturuyor ve kafanızın şeklini alıyor. Yavaş yavaş biraz bolarıyor zaten. Ama ilk etapta ya kafam içinde rahat etmiyor şöyle böyle derseniz çok büyük sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Ee, onun dışında vizörün içinden baktığınızda mesela bazı vizörlerde siyah, bazı siyah vizörlerde kaskın içinden baktığınız zaman etraf kapkaranlık oluyor. Bunda öyle bir durum yok. Hani tamam normal gün ışığına bakıyor gibi değilsiniz ama kapkaranlıkta değil. Benim arkadaşımın bir kaskı vardı. Markasını tam hatırlamıyorum. Kuryelik yapıyor. Kaskını taktığımda ya bildiğiniz böyle etraf sanki gece olmuş gibi oluyordu. Ve e, gündüz bile taksanız sıkıntı yaşayabiliyordunuz. Ama bunda gerçekten öyle bir durum yok. Taktığım zaman sadece nesneleri biraz kararmış olarak gördüm. Hani gün ışığı falan her şey gayet net, belli, objeleri rahatlıkla seçebiliyorsunuz. Ee, bunun dışında bir tane de su testi yapmak istiyorum. Çünkü benim öbür kaskım, öbür kask videomu izleyebilirsiniz. Orada kaskım su geçiriyordu. Bu kaskım su geçirecek mi geçirmeyecek mi ona bakmak istiyorum. on beş yirmi saniyenizi alacağım. Hemen geleceğim. Su almayı unuttuk. Bardağı getirdik de.
Evet. Geldim işte dostum. Ee, şimdi kaskımızı alalım. Şöyle bir baktığımda su geçireceğini pek düşünmüyorum. Ee, şöyle tutayım kaskımı. Bu arada şu detay da çok hoşuma gitti benim. Yani şu çenenin önde olması, yani şöyle durduğunuzda şu öne doğru çene şey oluyormuş ya, öne doğru kavis almış ya aşağı doğru. Bu gerçekten güzel bir özellik. Niye diyeceksiniz? E, motor esnasında giderken benim öbür kaskımın mesela şurası şöyle düz biraz. Çeneniz açıkta kalıyor ve boynunuz çok fazla rüzgar alıyor. O yüzden mutlaka hani boyunluk falan taksanız bile bu çenenizin şu kısmı üşüyor bir yerden sonra. Bunda o yok, güzel. Ee, şimdi şöyle bir, hatta benim fısfısım vardı ya, fısfıstan niye denemiyorum ki? Şöyle yapalım. Ee, rüzgar al, şey alacak mı almayacak mı bir bakalım. Şöyle yapalım. Sanırım alıyor içine suyu ama yanlardan götürecek mi bilmiyorum. Su yanlardan da gidiyor olabilir. Aynen yanlardan çıkıyor ama inşallah içinden çıkmıyordur. Şimdi birazdan kaskın elini yüzünü temizleyeceğiz ve bakacağız. Şu an mesela suyumuz aktı. Şimdi buralardan su çıktı ama içinden vizörden akarak mı geldi? Ee, yoksa mesela kanallardan sızarak mı geldi onu bilmiyoruz. O yüzden şimdi bakıyorum. Yok. Kaskın içinde herhangi bir nem yok. Kaskın içinde herhangi bir e, şeylik yok. Bunu size nasıl gösterebilirim? Bir tane kağıt yardımıyla e, şöyle yapalım. Bir kağıt yardımıyla ah, mesela şöyle bir ufak kağıt alalım. Şu kaskı ben kaskın içinde bunu bu kağıdı gezdireceğim. Hatta şöyle ucunu da çıkartayım, göstereyim. Bakın kağıdın ucunu da çıkarttım. Kaskta herhangi bir su geçirme yok. Herhangi bir su geçirme yok. Ee, söylediğim gibi büyük ihtimal ile suyu buradan alıp buralardan e, hani bu kanaldan geri veriyor. Açalım bir bakalım.
Aynen o şekilde. Mesela kaskın burasını biz incelememiştik. Şuralardan suyu veriyor. Bakın buradan. Bakın buralar ıslak. Şuralar ıslak. Suyu buradan verip buradan aşağı tahliye ediyor. Ee, ek olarak şunu kaldıralım artık. Ek olarak hava kanallarından bahsedeyim. Hava kanalı gayet güzel açılıp kapanıyor. Ee, açılıp kapanma sistemi çok rahat. Ee, öyle zorlayıcı bir yanı yok. Ama şunun full açılması gerekiyor mu gerekmiyor mu onu bilmiyorum. Şu şekilde hani biraz daha şey var, yer var. Ee, bu şekilde kalıyor mu yoksa bu kadar mı sadece bilmiyorum. Üstte de aynı şekilde bir tane var. Ee, üstteki de iki kademeli mi? Bir saniye bakalım. Aynen iki kademeli hava kanalı. Ee, bir cam gibi bir şey var içerisinde, içerilerinde. Öbür kaskımda benim mesela plastikti. Bunda biraz daha plastik cam gibi bir şey var. Onlar direkt plastikti yani. Bunlardaki biraz cam. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Kask genel olarak sevdim. Ee, sürüş esnasındaki konforuna da bakacağız. Bu arada çenesi açılmıyor. Ee, öbürü çeneden açılır kaskı. Bunu artık gözlerimi çizdirmeyi düşünüyorum lazerle. Bunu o yüzden sipariş ettim. Şunun motorlarda ne işe yaradığını hala bilmiyorum ben. Bilen varsa lütfen yorum atsın. Şunun ne işe yaradığını hala çözemedim. Söyleyeceklerim bu kadar. Yeni yeni eldiven ve e, dizlik siparişi verdim. Onların e, gösterimini de yakın zamanda yaparım. Onlar da yakın zamanda gelir. Onları daha yeni sipariş ettim. Kendinize iyi bakın. İyi sürüşler. İki tekere devam.